Merhabalar, ben İpek Ceren Aydın. Özyeğin Üniversitesi'nden 2021 yılında İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Fakültesinden mezun oldum. Şu anda master eğitimime yine iç mimarlık üzerine İtalya Milano Domus Akademi'de devam ediyorum. Bulunduğum program bir çift diploma programı ve İngiltere Regent's University ile işbirliğinde olan bir program. Özyeğin Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünü tercih etmek için aslında sayabileceğim bir sürü sebep var. Ama üçünden bahsetmem gerekirse eğitim beni hem teknik anlamda hem konsept geliştirme ve kreatif anlamda hem de hocalarım ve arkadaşlarımla oldukça profesyonel bir iletişim geliştirebilme anlamında çok geliştirdi. Ve dürüst olmam gerekirse açıkçası yine tercih yapacak olsaydım yine Özyeğin Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünü tercih ederdim. Özyeğin Üniversitesi'ndeki eğitimimi desteklenmek, özgürlük ve girişimcilik olarak özetleyebilirim. Her adımda gerek akademik kadromuz gerek arkadaşlarım tarafından devamlı desteklendiğimi hissettiğim ve yeniliklere kesinlikle çok açık bir eğitim aldığımı söyleyebilirim. Ve şu anki eğitimimde de aslında gösterebildiğim yaratıcı ve inovatif yönümü Özyeğin Üniversitesi'ndeki eğitimime borçlu olduğumu düşünüyorum. Özyeğin Üniversitesi'nden aldığım eğitimin şu anki eğitimime ne kadar katkısı olduğunu aslında tam olarak buradaki eğitimim başladığında anladım. Şu anda çok international bir okula sahibim ve sahip olduğum master programı birçok farklı firmayla ve birçok farklı öğrenciyle işbirliği yapabilme üzerine yürüyor. Yani bu da şu demek ki devamlı olarak farklı geçmiş eğitimler almış ve geçmiş iş tecrübelerine sahip olan insanlarla anlaşabilmem ve iletişim kurabilmem gerekiyor. Ama ben burada ne proje yürütme konusunda, ne profesyonel bir şekilde düşüncelerimi anlatabilme ve kendimi ifade edebilme konusunda, ne de prezentasyon yapma konusunda problem yaşamıyorum. Ve bunu kesinlikle Özyeğin Üniversitesi'ndeki eğitimime borçlu olduğumu düşünüyorum. Özyeğin Üniversitesi'nde unutamadığım bir anımdan bahsedecek olursam ki aslında çok var ama bende en çok yer edeni ve en çok hala hatırladığım anım arkadaşlarımla final jürimize hazırlandıktan sonra son kez çıkıp sunum yapıp hocalarımızla vedalaştığımız andı. Benim için bir dönemin kapandığını ve artık yeni bir dönemin başlayacağını hissetmiştim ve benim için çok özel bir andı.